Tanrım, benim kardeşim nasıl olur? Bunu kim yapar? Bu çok adice. <laughs>
Puni, olan oldu artık, tamam mı? Ağlama, her şey iyi olacak. Tamam mı? Al biraz su iç.
Merak etme, hepsi yoluna girecek.
Al. İç. Sorun yok.
Şu an kimseyi görmek istemiyorum. Purvi, ben çok, gerçekten çok üzgünüm. Seni başka başka biri sandım. Bu şekilde tepki vermemeliydim ama Vinay konuşmayı asla kesmedi. Ve bir anda kontrolümü kaybettim. Dayanamadım işte. Yani Purvi, sen istersen eve git. Çok çok üzgünüm. Ben ben gerçekten çok üzgünüm. Ha.
Birinin benim hakkımda böyle böyle konuştuğuna inanamıyorum efendim.
Purvi, hayır. Neden ağlıyorsun? Ağlama. Neden kendini suçluyorsun? Yani dışarıdakilerin hepsi saçmalıyor. Bırak konuşmaya devam etsinler. Ne olmuş? Bak sen doğruları biliyorsun ya, bu yeter zaten, değil mi?
Evet efendim. Ama evlenmek üzere olduğum adamın bu dediği şeyler beni çok yaraladı.
Purvi bak, boş ver onu lütfen.
Efendim, nasıl yapabilirim?
Çünkü dedikleri doğru bile değil Purvi.
Biliyorum ama insanlar bilmiyor.
Boş ver, insanlar neye inanmak isterlerse inansınlar Purvi.
Ama
Sen sen sadece...
biliyorum ama annem ve anneannem onlar çok üzülecek.
Hayır, bir şey olmayacak Purvi, lütfen bana güven. Geçti, tamam mı, ağlama. Purvi lütfen takma onları, ağlamayı bırak. Purvi.
Efendim,
Ha.
siz, siz ne yapıyorsunuz?
Hayır Purvi bak.
Susun lütfen. Sizin hakkınızdaki bütün düşüncelerim doğru çıktı. Daha demin bizim hakkımızda söylenilenleri duymadınız mı? Vinay'a tokat atmak istemiştim. İyi ki yapmamışım. Çünkü meğer dediklerinde haklıymış.
Ne?
Sizin böyle biri olduğunuz en başından belliydi.
Hayır Purvi ben...
Durun. Uzaklaşın. Uzak durun. Sizi sizi yanlış tanıdığımı bilmem gerekirdi. Ben nasıl nasıl böyle bir şey yaptım? Ofise başarım için çağrıldığımı sandım. Bu yüzden yeniden döndüm. Ama hayır. Meğer sizin niyetiniz farklıymış.
Ne Purvi, hayır.
Beni ne sandığınızı bilmiyorum.
Hayır Purvi, lütfen lütfen beni dinle.
Hayır. Uzak durun. Uzak durmanızı söylemiştim.
Ha, Purvi beni anlamaya çalış lütfen.
Anladım. Ve işimden istifa ediyorum.
Purvi hayır bak sen...
Ve bu kez geri dönmeyeceğim.
Beni dinler misin lütfen?
Purvi, Purvi dur. Purvi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.